Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâsi minel cinneti ven nâs. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağı belagat, ol mahzeni fazl-ı saadet, ol andelibi gülzar fasahat Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Müstakîme. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asrı innel insâne lefî husrin illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm ve bellegena rasûluhul kerîm ve nahnu alâ mâ kâle hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîneşşâhidîne bi kalbin selim. Cenab-ı Hak Cibril-i Emin namus-u ekber vasıtasıyla Efendimiz iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine inzal buyurduğu Kur'an-ı Kerim'inde ve bilhassa şu Sure-i Celile'de ki Sure-i Asır ismiyle müsemma Mekkiye ve 3 ayet. Mekkiye ve 3 ayet buyuruyor ki vel asrı, asra yemin ederim ki vav vavül kasem dedim. Uksimü bil asrı demek. Ne demekmiş? Uksimü bil asra yemin ederim ki. Vel asrı, asra yemin ederim ki Asırdaki esrarıma yemin ederim ki, asır. 100 seneye ne deniyor? 100 seneye, her 100 seneye bir asır. Asır aynı zamanda zaman manasına. Burada mutlak zaman kastedilmiş. Onun bir cüzü olan asır zikredilmiş. Zamana yemin ederim ki, dehre yemin ederim. Cenab-ı Hakk'ın en büyük iki mahluku, mahluk, alemi halktan, alemi emri saymıyoruz. Birisi mekan, birisi de neyimiz? Zaman. Zaman ile mekan Cenab-ı Hakk'ın en büyük iki mahluku. Zaman içindeki esrarıma yemin ederim ki manası da var. Aynı zamanda asır ikindi vaktine de ne deniyor? Asır deniyor. İkindi zamanındaki, ikindi vaktindeki öğlenle akşam arasındaki o zamana, o zamandaki esrarıma yemin ederim ki veyahut ikindi namazındaki esrarıma yemin ederim. Bütün bu manalar bu vel asrı sözünün içinde, ayetin içinde mevcuttur. Bütün bu manalar var. Şu halde işte bu asra zamana yemin ederim ki diyor Cenab-ı Hak, zaman içindeki esrarıma yemin ederim ki innel insane lefî husrin, muhakkak surette tahkik, elif nun maddesi meksur olduğu zaman ne mana ifade ediyordu? Tahkik manası değil mi? İnnel insane, sonra iptidai kelam başlarken nasıl olur? Muhakkak inne ile meksur gelir. İnnel insane sureti kat'iyede, sureti muhakkakada insan lefi husrin zarardadır, felakettedir, büyük ziyandadır. Lam, bak şimdi. Şunu beyan etmek için müekkedat-ı lafziye, belagiye bunlar. Tekit. Şeyde okudunuz ya, Telhis'te okumuşsunuzdur, Muhtasarul Mani'de. Bir kere kasem geliyor, bak kaç şeyle tekit ediyor. Kasem geliyor bir. İnnel insane lefî husrin cümlesi cümleyi ismiye iki. Cümleyi ismiye olarak da tekit var.
Ondan sonra haberine lam inne gelmiş başta. Tahkik. Tahkik manası var. Elif nun maddesiyle de tekit var. Ayrıca haberine lam dahil olmuş. Lefi husrin. Öyle değil mi? Demek ki müekkedatın hepsi de mevcut. Ne kadar kat'i beyan. İnnel vel asri innel insane lefi husrin. Muhakkak surette insan nerededir? Zarardadır. Felakettedir. Nev-i beşer, nev-i insan zarardadır diyor Cenab-ı Hak. Allah kelamı bu. Kat'i beyan. Aksini iddia eden varsa beri gelsin. İnsanlar saadettedir. Hayır efendim, insanlar neden felakette olsun? Pekala felakettedir. Bak ne güzel yaşıyorlar, yiyorlar, içiyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar efendim. Havalarda uçuyorlar, yerin altından gidiyorlar, metrolar açıyorlar, tüneller kazıyorlar, yeryüzünde her taraftan. İnsanlar felakette değil, saadettedir diye iddia eden varsa beri gelsin. Maddi medeniyetin, teknik medeniyetin gayet ileri gitmesine rağmen insan felakettedir, Allah söylüyor. Zarardadır. Aksini iddia mümkün değil. İnnel insane lefî husrin. Zaten edna, kalbinde edna nur olan, edna, azıcık bir nur, feyiz olan insan bile beşeriyetin haline şöyle ibretle baktığı zaman ayet-i celilenin, Sure-i Celile'nin manasının ne kadar doğru, ne kadar yerinde olduğunu kalp tasdik eder. Kalp. Kalp tasdik eder ki bu söz Allah, Allah'ın şu sözünün sıdkı, doğruluğu gün gibi aşikar. Güneş gibi. Beşeriyet felakettedir. Beşeriyet saadette değil, katiyen. Neden? Neden olduğunu müteakip ayetler anlatacak. Neden felakettedir? Bu felaketten istisna edilenleri görürsek, kimler istisna ediliyor? O zaman anlarız ki ha niçin felaketteymiş, sebebini. İllellezîne âmenû. İlla harf istisna mı? Edat istisna. İllellezîne âmenû. İman edenler müstesna. Ama iman edenler müstesna deyip de Cenab-ı Hak kesmiyor. İmandan sonra yapılması icap eden şeyler. Evet, iman istisnaya atlattırıyor insanı. Yani mutlak felaketten kurtarıyor ama tamamen değil.
İllellezîne âmenû. İman edenler müstesna. Ve amilus salih. Daha iman edip de kulağın üzerine yatan, ben iman ettim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tamam, bitti artık, tamam. Ben kurtuldum. Ayağını uzat, yat kulağının üzerine. Yok, öyle değil. Ve amilus salihati. Salih ameller işleyenler müstesna. Salih amel. Allah'ın razı olduğu amelleri işleyenler. Yap dediklerini yapanlar, yapma dediklerini yapmayanlar, aynı zamanda da rıza-i ilahi tahsil için gayret sarf edenler. Amilus salihati. Bu iman etmek ve ameli salih işlemek, bunlar insanın nefsinde kalır. Bunlar fiili lazım gibi lazım fiili nefsinde kalır. İman etti, ameli, abdest, namaz, oruç tamam, hepsi tamam ama kendinde kalır, yalnız kendine. İslamiyet'te yalnız kendini düşünmek yok. Ve tevasav bil hakkı. Hakkı tavsiye edenler birbirine. Tevasi, tefaul babından. Tefaul babı niçin geliyordu? Müşareket değil mi? Müfaale babı da müşareket. Tefaul babı da müşareket ama tefaul babında daha çok müşareket. Birbirine hakkı tavsiye edenler karşılıklı. Ve tevasav bil hak, hakkı tavsiye. Hak yolunu. Gelin kardeşim, bu yaptığınız yanlıştır, doğru değildir. Allah'a iman ediniz, Allah'a ibadet ediniz, Allah'a itaat ediniz. Küfrün ve isyanın sonu felakettir. Ebedi felakettir diye böyle birbirine hakkı tavsiye edenler. İşte bunlar da müstesna. Gayret addi ediyor. Şimdi iyilik, iman ve ameli salih kendi nefsinde kaldı. Gayra da kendindeki iyiliğin gayret taaddisi için. Diğer insanları kendini kurtardıktan sonra başka insanları da kurtarmak için, gayret sarf etmek için ne lazım? Hakkı tavsiye lazım. Ama hakkı tavsiye kolay olmaz. Hiçbir devirde kolay olmamış. Bu devirde dahi kolay değil. Efendim demokrasi var, din ve vicdan hürriyeti var, anayasa var, şu var, bu var. Denilen devirlerde dahi hakkı tavsiye kolay olmuyor.
Çünkü din iman yolunda yürüdün mü, dini ve imanı tavsiye ettin mi muhakkak bir ehli küfrün tüyleri ürperiyor. Ne oluyor acaba? Aman bir şey mi var? Onun için nerede bir nur parladığını görürlerse orayı söndürmek için çeşitli bahaneler, değil mi? Kurt kuzuyu yiyeceği zaman La Fontaine'in meşhur hikayesi, yani Türkçe'ye de tercüme edilmiş. Suyumu niye bulandırdın diyor. Canım ben senin suyunu nasıl bulandırdım? Senin suyun. Menba ta yukarıda. Yukarıdan geliyor, dağın tepesinden geliyor bu su aşağıya doğru. Ben aşağıda dağın eteğinde su içerken dağın tepesindeki suyu nasıl bulandırırım? Bulandırdın efendim diyor. Bulandırdın sen suyu. Hem sen diyor geçen sene diyor benim aleyhimde konuşmuşsun bana diyor, aleyhimde arkamdan hakaret etmişsin, şöyle söyle. Hayır ben daha geçen sene dünyaya gelmemiştim. Ben 6 aylıyım diyor kuzu. Öyleyse sen değilsen kardeşlerin benim aleyhimde bulmuş. İlla onu yiyecek. Neticede götürüyor, yiyor. Fransız şairlerinden böyle güzel, ibretli hikayeler yazan La Fontaine isimli bir şair var da onun lisanımıza da tercüme edilmişti. Biz küçükken mektebe giderken okumuştuk da oradan hatırımda kaldı. Onun için kurt kuzuyu yiyeceği zaman bir bahane arar. Onun için hakkı tavsiye etmek hiçbir zamanda 20. asrın ikinci nısfından sonraki şu bulunduğumuz devrede bile hiç kimseye bir zararın yok. Dinden, imandan bahsediyorsun. Dini, imanı tavsiye ediyorsun insanlara. Hiç başka, hiçbir bak bunun haricinde Allah'ın dinine davetten gayrı hiçbir maksadın ne siyasi ne gayri siyasi olmadığı halde illa muhakkak efendim bir müşkülat çıkartmak isterler, bir karşı koymak isterler, eza etmek isterler, cefa etmek isterler. Bir şeyler olur. Binaenaleyh buna karşı da ne yapmak lazım? Ve tevasav bis sabrı. Sabrı tavsiye. Hak yolunu tavsiye ederken maruz kalacağın sıkıntılara, üzüntülere, eza ve cefaya karşı sabretmeyi birbirine tavsiye eder. Demek husrandan, mutlak husrandan kurtulmak için illellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. İman etmek, iman edenler müstesna kurtuldu. Ama iman edip de ameli salih işlemese zarardan tamamıyla külliyen kurtulmuş değil. Çünkü isyan ile alakadar olursa o isyanın cezasını çekecek.
Cezası var. Cenab-ı Hak cehennemi Kur'an'da boşuna söylemiyor. Eğlence değil, masal değil. Cennet hak olduğu gibi cehennem de hak. Cehennem de hak, cennet de hak.